Ekmeği ıslatıyoruz. Önce şöyle bir güzelce üst üste koyacağız. Evet, patateslerimizi bitirdik. Şimdi çeyiz bohçası gibi oldu. Zaten onların kesilen yerleri bellidir efendim. Olanı tercih ediyorum. Bu tepsinin altını şu şekilde komple soğanlarımızı temizledik, uçlarını. Biraz da nane toplayalım.
Yine.
Maydanoz yeter herhalde yenge, ha? Evet, soframızı tamamladık efendim. Ailecek yemek yiyeceğiz. Biraz da nane toplayalım.
Yine.
Maydanoz yeter herhalde yenge, ha? Yani yengemi çekme.
Yeter mi Bahar? O bana yetmez. Neyse.
Biraz da şöyle nane toplayalım. Toplarız yenge, biraz daha toplarız. Naneleri de şöyle şöyle kopartsak oluyormuş. Ama bu sefer de şey oluyor, kökten geliyor naneler.
Bıçakla kes.
He, bıçakla kes diyor. Bak oradan sesleniyor. Büyük büyük patron oradan sesleniyor. Bıçakla kes diyor.
Çünkü bak ben çektim, kökü çıktı.
Bak ben çektim, kökü çıktı. Evet, çünkü çekince kökü çıkıyor bacım.
Onu götürüp saksıya dikeceğim.
Yapacak bir şey yok. Yani maydanoz topluyoruz ondan sonra. Biraz nane, biraz maydanoz. <laughs> Maydanozların şuralarından toplayayım bari, şuralarından. Şöyle. Yenge bu maydanozlar yetmez mi kız?
Yeter yeter.
Yeter mi? Bir daha geliriz. Yenge ben bu çok çiçek açmış olanları böyle keseyim de bari bunlardan da alalım.
Aha.
Çürümesin.
Tamam.
Kartlaşmasın yani. Gördünüz sevgili arkadaşlar değil mi? Köye geldik.
Şey deme şuraya ya.
Sokağa çıkma yasağından dolayı köye geldik. Şu an köy hayatı yaşıyoruz. Her şey organik. Bahçeden topluyoruz, yiyoruz. Her şeyimizi kendimiz yapıyoruz.
Şey deme şuraya. Altın taştı.
Evet. Maydanozlarımızı, her şeyimizi topladık. Nanemizi, yengem soğanları da topladık, naneleri de topladık. Şimdi çıkacağız, eve gideceğiz. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar, ben Bahar İlgen, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biz bugün biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı geldi ve biz de abimlere geldik. Burada köy hayatı var tabii ki. Köy hayatında ne yapıyoruz? Tabii ki yufka ekmek. Yufka ekmeği ıslatıyoruz. Önce şöyle bir güzelce üst üste koyacağız. Bu yufka ekmeklerin hepsini yapacağız efendim. Bunları yaparken de aynı zamanda neler yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın, patatesli milföy böreğini yapacağız. Soğanlarımızı doğradık. Salça koyacağız, yağla kavuracağız. Maydanozlarımızı, patateslerimizi kaynattık. Haşladık, daha doğrusu soyduk. Onları rendeleyeceğiz şimdi. Şimdi biz ocağa soğanlarımızı koyalım. Böyle bir kavuralım öncelikle. Şunları bir kaldıralım buradan. Koyalım. Nereden yanıyordu bu? <laughs> Buradan mı? Evet, yaktım. Şimdi zeytinyağı. Evet arkadaşlar, bu hakiki zeytinyağı. Abimlerin bahçeleri var. Bahçelerinde zeytin ağaçları var. Kendileri zeytinlerini toplamışlar, götürmüşler fabrikaya, yağını çıkarttırmışlar. Doğal zeytinyağı böyle oluyormuş. Renkli yani, doğal olduğu için donması gerekiyormuş efendim. O yüzden mis gibi kokuyor vallahi. Zeytinyağımızı da koyduk soğanlarımızın içine. Bu kadar yeter sanırım. Hı? Hı. O kadar yeter. Sonra biz onun içerisine birazcık kavuralım, sonra salçayı koyalım. Evet arkadaşlar, aynı zamanda da bir de pilavımızı yapıyoruz. Pilavımıza da bakacağız. Ocakta pirinç pilavı var. Yemek yapıyorum, yemek. Pirinç pilavımız yok, dibini tutmamış, çok güzel. Çok güzel. Evet, altını söndüreceğiz artık pirinç pilavımızın. Altını söndürdük. Bizim soğanlarımız kavrulmaya devam ediyor. Evet, aynı zamanda biz burada mercimek çorbası yaptık efendim. Mercimek çorbası. Bakın, bugün aşçılık bana kaldı. Mecburen artık yapıyorum. Ne yapayım? Evet, bunu bu şekilde kapatalım. Şimdi böreklerimiz için salça birazcık daha kavrulsun. Sonra salçayı koyacağız. Evet efendim, biliyorsunuz ki 2 gün boyunca sokağa çıkma yasağı geldi. Sokağa çıkma yasağı geldiği için annem, yengem de bu arada dolabı açıyor bana salçayı vermek için. Sağ olsun.
Beni çekme.
Evet, yengem beni çekme diyor. Yengemi çekme lütfen. Beni çek sadece. Teşekkür ederim yenge.
Çekmedin değil mi?
Biliyorsunuz 2 gün boyunca sokağa çıkma yasağı var. Sokağa çıkma yasağı geldiği için ben evde tek başımaydım. Ben de akşam bindim motoruma, geldim buraya. Hemen abimi aradım. Abi dedim, saat 10'da açıkladılar. Açıkçası yani bu da ne kadar enteresan bir durum, onu da anlatamıyorum. Saat 10'da açıkladılar. 11'de de bunun işte şeylerini açıklamaya çalıştılar. İşte neyleri kapsayacak ya da neleri kapsamayacak. Ben karıştırayım. Ondan sonra bu sefer millet sokağa döküldü. Tabii insanları gündüzden söyleselerdi. Kiminin ekmeği yok, kiminin suyu yok. Ertesi günü sokağa çıkma yasağı var. Herkes sokağa döküldü. Aslında büyük bir yanlış yapıldı. Erkenden bunu söyleselerdi en azından insanlar kendilerini ona göre ayarlarlardı. İnsanlar ona göre en azından kendilerini ayarlarlardı. Alacaklarını alırlardı. Saat 10'da açıkladılar. 11'de de kapsama alanlarını açıkladılar. Herkes sokağa döküldü. Bu sefer ne oldu? Bu sefer daha çok kötü oldu. Yani bir şeyleri engelleyelim derken bu sefer daha da şey yaptılar.
Bir şeyleri engellemek için bu sefer bir şeyleri daha da kötüye götürdüler. Bence, benim fikrim. Çünkü insanlar sokağa döküldü. Bir de kavgalar, bir de dövüşler. Sosyal medyada görüyorum ben de kuyruk sıraları, kuyruk kavgaları, sıra kavgaları, insanlar kavga, dövüş, bir de sosyal mesafe asla yok. Yani bunu gündüzden açıklasalardı en azından insanlar akşama kadar kendilerini ayarlarlardı bir şekilde. Ki ben bile yani gecenin saat 11'inde atladım motoruma, ta çarşıdan havalanın oraya kadar geldim, çektim bunları, zaten sizinle paylaşacağım. Çünkü 2 gün boyunca tek başıma evde kalacağım. Kafayı yerim, sokağa çıkmaya yasağı. Ha, sokağa çıkan bir insan değilim. Tabii ki çıkmıyorum. Ama bir şey lazım olur çıkarım diye düşündüm. O yüzden yani evde kalacağım şimdi. Hiç sokağa adım atamayacağım. Ben de gecenin 11'inde yani yollara düştüm, geldim. İnsanlar da evinde ekmeği yoktur, suyu yoktur, tuzu yoktur. Tamam, açlık yani herkesin evinde illaki bir şeyler vardır. Kimse açlıktan, susuzluktan ölmüyor ama maalesef yani hoş değildi. Aynı zamanda bakın arkadaşlar, patateslerimizi de rendeleyeceğiz. Bu şekilde hemen patateslerimizi de rendeledik. Evet, böyle gösterelim. Bu arada beni Selma çekiyor sağ olsun, yeğenim, abimin kızı. O beni çekiyor. Daha doğrusu bu yemeği yapmak onun fikriydi. Bugün de ben de buraya geldim, dedim yardımcı olayım bari, bir şeyler yapayım. Aynı zamanda da sizler için bir video çekeyim, paylaşayım dedim. Öyle yani. Şimdi biz neler yapacağız? Biz patatesli milföy böreğini yapacağız efendim. Patateslerimizi haşladıktan sonra soyduk. Maydanozlarımızı doğradık. Milföylerimizi koyduk tabii ki. Soğanlarımızı da doğradık efendim. Soğanlarımızın içine salçasını koyduk. Önce soğanlarımızı kavurduk, sonra salçayla birazcık kavuruyoruz. Bunu kapatacağız artık. Bu buldu kendini. Bunu getirelim yanımıza bu şekilde. Yanımıza alalım. Sonra hemen biz bunları bitirelim efendim bu şekilde. Hemen bitirelim. Bir de beni boydan alsana, bir tipimi görsün sevgili dostlarım. Bir tipimi görsünler. Arkadaşlar benim evdeki ev halim böyle yani. Ev halim. Bu şekildeyim ben evde. Öyle salaş giyinirim evde. Hiç şey yapmam. Gözlüğü evin içine takmam. Normalde de saçım birazcık düzgün dursun diye. Sadece taktım kafama. Evet, patateslerimizi bitirdik. Şimdi maydanozlarımızı koyacağız efendim içine.
Maydanozlarımızı da koyduktan sonra yağımızı da koyacağız. Kavurduğumuz yağımız, salçamız. Bunları da koyacağız efendim. Tabii ki şöyle yapalım. Şöyle içine döktük. Tabii ki sıcak. Oo, sıcakmış hakikaten. Evet, şimdi o zaman ters elimizle şey yapalım. Ben de hiç ters elimle, solak elimle hiçbir iş yapamıyorum. Maalesef solak elle de hiçbir şey yapamıyorum. Bunu içinde gösterebilir misin Selma'cığım? Bakın arkadaşlar, bu şekilde oldu ve gayet de güzel oldu. Şimdi milföy hamurlarımızı tuz atmamıştık değil mi biz bunu? Tuzumuz neredeydi? Mutfak değişik olduğu için ben tuzun nerede olduğunu bilmiyorum.
Yeşil olan.
Artık tuzluktan atalım. Evet. Alabildiğince de tuzunu atıyoruz efendim. Ondan sonra da bunu böyle karıştırıyoruz. Mis oldu. Hakikaten de çok güzel oldu. Evet. Şimdi bıçağımızla milföy hamurumuzu önce bir elimi yıkayayım. Bu şekilde keseceğiz. Hepsini bu şekilde kestikten sonra zaten onların kesilen yerleri bellidir efendim. Sonra şöyle bir tepsi ayarladık biz buna. Tepsimize yağımızı dökeceğiz. Kendimiz elden ettiğimiz zeytinyağını dökeceğiz. Döktükten sonra efendim elinizle de şöyle gezdirebilirsiniz. Şu şekilde tepsinizi şu şekilde elinizle de içindeki yağı gezdirebilirsiniz. Aldık bir kaşık. Koyduk. Şöyle. Koyduktan sonra efendim hafif şöyle yapıyoruz, çekiyoruz. Şunu şu şekilde içine koyuyoruz, yerleştiriyoruz. Yani bunu istersek çatalla da şöyle yapabiliriz efendim. Şu şekilde. Şu şekilde çatalla da yapabiliriz. Şu şekilde. İstersek eğer elimizle de şekil verebiliriz. İstersek elimizle de şekil verebiliriz. Şöyle poğaça gibi, yani çeyiz bohçası. Çeyiz bohçası gibi de yapabiliriz. Tamamen size kalmış. Nasıl arzu ederseniz o şekilde yaparsınız efendim. Bu şekilde. Bakın.
Çeyiz bohçası gibi oldu. Bu şekilde de koyabiliriz. Yaptık bu şekilde biz böreklerimizi yaptık. Milföy hamurunda maydanozlu ve patatesli milföy hamurlu börek yaptık. Şimdi bazı kişiler yumurtayı sevmiyor. Mesela ben de yumurta kokuyor diye yumurta sevmiyorum. Tamamen tercihe göre üstü kızarsın diye tepsimizin bir tanesine bu şekilde yoğurt sürüyoruz efendim, üzeri kızarsın diye şöyle bolcana sürüyoruz. Diğer tepsimize ise yumurta süreceğiz. Çünkü bazıları yumurta yeme, ben de mesela yumurtayı sevmiyorum, yumurta kokuyor diye. Şimdi elimizde bir tane fırçam var. Ben o fırçayı hemen yıkayacağım. Evet, fırçamı yıkadım. Sonra yumurta sarısı efendim. Onu da sürüyorum. Bakın ben bazılarını da çeyiz poğaçası gibi yaptım. Çeyiz bohçası gibi. Şöyle üzerine sürüyoruz efendim. Şu şekilde her tarafa değecek şekilde, dediğim gibi ben yumurta kokuyor diye, yani bu tamamen tercihe bağlı. İsterseniz bu şekilde yumurta sarısını da üzerine sürebilirsiniz kızarması için, böyle kırmızı kırmızı olması için. İsterseniz yoğurt da sürebilirsiniz efendim. Ben diğer tepsiye yoğurt sürdüm. Bu tepsiye de yumurta sarısı sürüyorum. Tamamen tercihe bağlı efendim. Bakalım şimdi biz bunları yaptık efendim. Şimdi tepsilerimiz bu şekilde oldu. Biz bu tepsileri şimdi 180 derecede ısınmış olan fırına vereceğiz efendim. Bizim fırınımız bu şekilde 180 derecede ısıttık. Bunu 15 dakika pişecek. Hemen atalım. İki tane sığmayacak galiba. Ha? Birer tane pişireceğiz. Ha, tamam, birer tane pişireceğiz. Önce yumurtalı olanı attık. O pişsin çıksın. Sonra diğerini atacağız. O zaman görüşürüz. Evet, soğanlarımızı topladık getirdik. Soğanların uçlarını kestik. Soğanları bu şekilde. Uçları zaten şu şekildeydi. Şu şekildeydi. Hepsini şu şekilde temizledik efendim. Soğanlarımızı temizledik. Ondan sonra şu şekilde komple soğanlarımızı temizledik. Uçlarını aldık efendim. Sonra yıkayacağız. Bol bir suyla soğanlarımızı yıkayacağız tabii ki. Bu tepsi biraz küçük geldi ama olsun. Bol suyla yıkayacağız zaten. O dolacak. Ben onu bir daha dolduracağım. O bir daha dolduracak. Bir daha dolduracağım.
Kapatın. Soğanlarımızı biliyorsunuz temizledik. Yıkıyoruz. Burada bizim organik olan maydanozlarımız, nanelerimiz var. Maydanozlarımız ve nanelerimiz var efendim. Onları da yıkayacağız. Bu arada şeyde bir bakalım. Bu kendine dolsun. Biliyorsunuz 4-5 tane su yıkamamız lazım. Bir yeşillik yıkamak istiyorsanız eğer önce bir kabın içerisine mutlaka akan sudan doldurun. Yeşilliğinizi 4-5 su içinde bastıra bastıra böyle çırpa çırpa bastıra bastıra yıkayın. Emin olun ki çok temiz yıkanıyor. O dolsun. Biz bu arada fırınımıza bakalım. Oo, bu da pişmiş. Öbür tepsimiz pişmişti. Fırınımızdaki pişmiş. Hemen eldivenlerimizi takalım. Ondan sonra bakın efendim. Şöyle koyayım. Öncelikle biz bunu yoğurtlamıştık üzerine kızarsın diye. Bunu da yumurtalamıştık efendim. Tamamen zevke bağlı. Ben yoğurtlu olanı tercih ediyorum. Bu tepsinin altını yağladık. Bunun altına da yağlı kağıt koyduk efendim. Bakın mis gibi olmuş. Mis gibi. Evet, yağlı kağıt gerçekten işe yarıyor. Bu poğaçalı, yani bu bohçaları da ben yapmıştım efendim. Bakın muhteşem olmuş. Birazdan yemek yiyeceğiz. Yeşilliklerimizi de yıkayacağız. Soğanlarımızı da yıkayacağız. Kapatalım. Evet, soframızı tamamladık efendim. Ailecek yemek yiyeceğiz. Köy hayatı yaşıyoruz. Biz sokağa çıkma yasağında böyle en azından güzel bir şeyden faydalandık. Hepimiz bir araya geldik. Tabii ki sosyal mesafemizi koruyoruz efendim. Bizlere afiyet olsun.